Evet, dikenler sermedim belki senin yollarına. Ama çayır çimen de sunmadım sana. Tozlu, topraklı, çamurlu, çakıllı bir yol bıraktım arkamda. Üzülmeni istemedim dönüp yürüdüğün yollara baktığında. Ulaşama diye evimi yokuşların en tepesine taşıdım. Sen aydınlığı seversin, ben evin ışıklarını kapattım. Üşümeyi sevmezsin, soğuk olsun diye bütün camlarını kırdım. Yaşam belirtisi olmasın diye evimi nefessiz kıldım. Gördüm ki yolların çamuru seni batırmadı. Çakıllara basman da canını hiç acıtmadı. Dalga sesi eşliğinde kumsalda yürür gibi rahattın. Yürüdüğün yolda bir kez olsun dönüp arkana bakmadın. Bilmiyorum, o evde neler gördün, hayalinde neler yaşattın. Işıkları kapatmam faydasız değil mi? Sen zaten güneştin, aydın. Camları kırsam ne değişir? Bana gelişin zaten bir tufan. Yaşam belirtisi de neymiş? Kudretini görmeye gelmiş. Ardında işte tüm cihan.